Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım.
Ben bu şarkıyı bence çok iyi söylerim. Ne dersin Akın?
Bence söyleyemezsin, söyle de görelim.
Beni dinleyenler like atarsa başlarım, attıysanız başlıyorum. Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel gülüm gider, uzaktan bakarım.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım.
Akın, bence sen bu şarkıyı çok iyi söylersin.
Söylerim Hayri abi ama beni dinleyenler like atarsa.
Arkadaşlar, Akın'ın şarkıyı söylemesi için hemen like atın, attıysanız başlıyor.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, bir güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel gülüm gider, uzaktan bakarım.
Kamil şarkı yarışması varmış, katılman lazım.
Tamam, katılırım ama bu videoyu izleyenler like atarsa.
Arkadaşlar, Kamil'in yarışmaya katılması için like atın, attıysanız yarışmaya katılıyoruz.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel gülüm gider, uzaktan bakarım.
Fatma Nine yapabilirsin bence, sadece şarkı söyleyeceksin.
Beni dinleyenler like atarsa söylerim.
Arkadaşlar, Fatma Nine'nin şarkıyı söylemesi için like atın.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel gülüm gider, uzaktan bakarım.
Mert, Sevim için şarkı yazmaya ne dersin? Bence çok güzel olur.
Tamam ama beni dinleyenler like atarsa yaparım bunu.
Arkadaşlar, Mert'in şarkı söylemesi için like atın, attıysanız başlıyor.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel gülüm gider, uzaktan bakarım. Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel gülüm gider, uzaktan bakarım.